Merve 3 lira almış Tuğkan. Herkes senden bir şey destek, yardım ve bunu istiyor. Senden sadece mutlu, huzurlu olmanı isteyeceğim. İyi yayınlar. Aga be. Helal lan. Var ya yakalamışsın inceyi ha. İzlemiş, izlemiş, izlemiş. Herkes onu istiyor, bunu istiyor, bunu istiyor. Ve bir Merve çıkıyor diyor ki senden sadece mutlu olmanı istiyor.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan? Şu hayatta her şeyi ben fark ediyorum sonradan ve hiçbir şey gerçek değil ki, hepsi yalan kolpadan.
Ne bileyim oğlum, aşk çok boktan bir şey ya. Hisleri çok güzel tamam da bir yandan da yaralayıcıdır yani. Çocuklar olmuş.
Şimdi bir dakika, şöyle miydi? Bizi biz olduğumuz için mi sevsin yoksa yalan dolanla kızı kandırıp...
Yalan dolan şerefsiz. Bizi biz olduğumuz için seven yok ki oğlum.
Ama ver,
Bir de yalan dolanı deneyelim amına koyayım.
Doğru.
Don't tell me the truth. Tell me that it didn't happen. There's been a mistake. There's been a misunderstanding.
Bu bilekliğin çok manevi bir değeri var. Bunu bana sevgilim yok abi. Bazen yalnızlık duvara baktığında derin düşüncelere dalmaktır. Bazen yalnızlık durakta beklerken otobüsün geçip gitmesidir. Senin el kaldırmana rağmen.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim.
96 yılında falan başladım Atari oynayarak. Bu benim için bir tutku. Şimdiye kadar senelerdir oyun oynuyorum.
Oğlum bir tane şey görmüştüm, o geldi aklıma ya. Çocuk sevgilisinin hoşlandığı, aşık olduğu kızın çekilişe katıldığını görüyor. Mesela işte atıyorum iPhone çekilişine katılmış ya da şey ayakkabı çekilişi. Sayfaya mesaj atıyor. Diyor ki ona çıkmaz abi o diyor. Ben sana parasını göndereyim de diyor. Sen ona gönder diyor. Sevinsin diyor.
Oha.
Yak. Yak. Yak.
Yani gidip pezevenklerin elinden
Arkadan sesler geliyor da internet kafede misin sen?
Evet abi.
Amına koyayım sana bilgisayarın en güzelini almazsan beni de siksinler. Ben geleceğim evine getireceğim amına koyayım o bilgisayarı. Hiç uğraşmana gerek kalmayacak. Yıllar boyu yayın yapacağız, tamam mı? Hiç uğraşmayacaksın.
Yapalım abi.
Hani 2 metre adamdan çıkan sese bak insan. Hayatta daha neye şaşırabilir yani?
Burada en kısa benim değil mi?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi.
Başta kimi sevdiğini, kimi seveceğini ya da kime aşık olup olmayacağını kendin seçemezsin. Bunların birer cevabı olsa bile bazen beyin iflas eder ve kalp yerine geçer. O dakikadan sonra karşındaki en kötü kız olsa bile, kadın olsa bile kötü hiçbir yanını görmezsin. Çünkü sevmişsindir artık. Artık hep onu istersin. Diğer gördüğün kadınların tümünde onu ararsın. Diğer gördüğün kadınların tüm huylarında onunla karşılaştırıp eşleştirirsin. Ve ona artık en yakın olanını seversin. O zaman bil ki aşıksın.
He?